Vallahi Simple tarzı oynuyordu.
Simple nasıl oynuyor ki kanka?
Ya işte iyi oynuyor amına.
Oo, cNed Frag Movie'ler falan çıkmış. Ne oluyor ya? Çocuk ünlü mü oldu yoksa ya?
Hani nerede?
Ufaktan.
Bilmiyorum, bana attılar cNed en iyi anlar falan bilmem ne.
Hemen bakalım.
İzliyoruz.
İzle bak izle. Bunu kimseye yapmam. İzle.
O siktir.
O siktir, çarp kaçtı.
Oy!
Abi adam dümdüz ateş edip önüne koşuyorlar amına koyayım. Keşke Hayda. Benim de böyle önüme koşsalar ya.
Aynı hareketi ben de yapıyorum. İki kişi geliyor en fazla. <laughs> Helal.
Ay. Ay.
Bu kadar. Ace'de birinci olmam var mı peki? Yok bir anda yoktan.
Rauf gideceğiz o künefeciye bir gün ya. Vallahi gideceğiz kanka.
Of.
Senle gidip böyle avuçla yiyeceğiz kanka. Ay.
Kapı çaldı, geliyorum kanka.
Ateş ölüyken bakabiliyor musun kameraya?
Hayır.
Eskiden Nick'i CarryNed miydi lan? cNed'in?
Evet.
Çöz direkt, çöz direkt, çöz direkt.
Bok gibi nickmiş ha CarryNed. İyi ki de değiştirmişsin.
Benden.
Cinet Clutcher ya.
Görüyor musun nasıl oynuyor çocuk Rogo?
Cino.
Yes.
Babacım.
Genç yetenek ya.
Helal oğlum ha.
Helal.
Aa Rul.
İyi akşamlar delikanlı.
Gandhi
Beni mi kesmiş lan o?
Gandhi, Gandhi mi kesmiş?
Abi rezalet Gandhi ya.
Beni kesmiş kanka.
Abi Şu fake'i de yemezsin Gundi ya.
Fake T P'de öldüm. Kanka oyunun başıydı oğlum ya.
Vallahi kalbine saplamış hançeri amına koyayım.
Oyunun başı? Omen, Omen muhabbeti yeni çıkmıştı bu muhabbet.
Şapkan nerede senin ya Gandhi?
Kanka ulti açmışım ya şapkasını. <laughs> Gel geziyorum amına.
Şapkan gözüktü Gandhi ya.
Kanka ben T-base'deyim.
Raiden. Ay Raiden nereden çıktı lan? doksan sekiz yüz iyi.
Bak nasıl vuruyor bak.
Short'ta biri yetmiş yedi. Short'ta.
Bak bak ne yazmış, gel gel.
Bak bak ne yazmış.
Sage buradaydı, long'daydı Sage.
Ananı.
Biz de vurmuyorum ya. Biz de bir çıksak şu videoya. Biz de vursak.
Demin Riplerin maçta da bıçak yedi. Doğru mu?
Hayda.
Kim ya?
Bıçak mı yedin lan sen?
Ya kanka bak şöyle bir şey oldu. Bıçak yedim ama iki round sonra bıçak attım. Ödeştim yani.
Bak, yedi ve attı, evet evet.
Abi oyunda oyunda bıçak atmanın bir
Öyle şeyler mi oldu az önce?
Evet, evet.
reward'u olmalı ya. Ödülü olmalı yani.
Ha, vallahi adamı bıçakladım kanka.
Bıçak atıyorsun aynı para veriyor amına koyayım.
Var, Çıkıyorlar.
Oğlum biz aynı oyunda değil miydik?
Bıçak Bıçak attım oğlum ben adama bahçede.
Aynı oyundaydık kanka.
Bıçakladım adamı.
Oğlum ben böyle çıkınca beni vuruyorlar amına koyayım ya.
Ha, adam map'in ortasında oturuyor. Baksana şu tipe Allah aşkına ya. Şu Cypher'ın tipe baksana bir. Bot gibi oturmuş oraya. Amına koydum.
Kanka senin benim karşıma böyle çıkamaz.
Orada mükemmel ya.
Kanka çıkabilir mi amına koyayım böyle yürüyerek ya?
Çıkamaz oğlum. Öyle bir imkan yok.
Has been slain değil mi?
<laughs> Direkt öldük değil mi mantıklı?
Karşımıza komando geliyor dayı.
Şuraya bak abi.
Beni, beni de vur oğlum.
Bak bak bak. Bak. Vurmuyor adam. Adam vurmuyor bak. Karşıdaki adam vurmuyor, ateş ediyor.
Custom game abi zaten bu. Bir de öldü gel artık.
<laughs> Tamam.
Saniye.
Ayarladık.
Ya ben tam bir malım ya.
Ayarladık.
Telefon.
Ben de malım diyor ya.
yetmiş sekiz vurdum Windows'da Windows'da. Nice.
Vandal'daki değişimi fark ettiniz mi?
Bana pek bir şey değişmemiş gibi geliyor.
Vandal almıyorum kanka.
Aynı,
<laughs> Bana da değişmemiş gibi geliyor amına koyayım.
Aynı hissettiriyor da daha kötü olmuş kanka.
Şey, satın almıyoruz değil mi?
Ben Vandal almıyorum hiç.
Ben Vandal alıyorum ya, oynuyorum hala.